Şiire mi başlasam acaba?
Şiir mi? O zaman biz yalnız bırakalım sizi.
Ben, evet.
Çünkü şiir uzun sürer.
Ama sen konuşmuyorum diyorsun.
Ben konuşmuyorum.
O zaman ben ne yapayım?
Ta
E, gözleri...
Kerem Bey, e, siz talk show ne, ne yapmak istiyorsunuz tam? Ben bunu yönlendirebilirim.
ben mi? Ben kızlarla...
Ben, yani biz konuşmak için geldik.
Ha
Ben...
E, lütfen.
şiirse mevzu, şiir de söyleyebilirsiniz. Bunu
Yok,
Şiir
gözlerinin içine bak,
yok
söyleyebilirsiniz.
e, şiir okuyabilirsiniz.
burası... Hayır şiir okurum da o program bu program değil herhalde.
Evet, değil.
Niye?
Değil.
Bizi beğenmediniz mi?
Ya bize daha çok erotik kankan dansları.
Hayır yani daha böyle işte kızlar falan işte e,
O tarz bir program.
Yo olabilir. Bir dakika dur. Ver romantik müziği.
Ha, pardon.
Sen değil. Kerem Bey tutun bunun elinden, gözünün içine bakıp okuyun. Buyurun.
Özel bir ışık.
e, <laughs>
E, bir ışık yapabilir miyiz?
ışık yok.
Yok yok gerek yok.
Ya ben şimdi şiir nasıl yani?
E, abi kendin dedin şiir diye. Ben çıkayım mı? Ben, beni atmak için mi yapıyorsunuz aranızda?
Ya peki yok ya ben hani şiir dedim de bu program için uygun mu yani?
Ha. Ya bu program için hiçbir şey uygun. Bu program televizyona uygun değil zaten. Ama
Arkadaşım niye öyle diyorsun?
Biz niye buradayız o zaman?
e, ben de anlamıyorum.
<laughs> Hakikaten ben seni hakikaten şimdi biraz anlayabiliyorum yani.
Beni zor... Şimdi ben... Benim program sayısı var. O program sayısını tanımadan ödeme alamıyorum.
Bu uzaktan sesi gelen arkadaş biraz seni zorluyor herhalde.
O, o, onun, o işte sesi uzaktan hoş geliyor.
Evet, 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 evet.
Yani yakın davul gibi bir şey yani.
Kestik. Ya bir dakika dinler misiniz? Talk show yapacağız. Hayatınızda talk show... Arkadaşım sen zaten anlamıyorsun da. Kerem Bey hayatınızda talk show'a gitmediniz mi hiç?
Gittim.
Kime gittiniz?
Ee, unuttum. <laughs>
Düşün. Bu unutulmayacak bir gece olacak.
Şimdi oturun koltuğa. Mesela oturun. Şimdi çok acayip bir soruyla
Tamam oturayım. Sana mı dedi?
Nasıl isterseniz.
başlayacağız.
E,
Evet arkadaşım.
Peki.
evet.
Çok acayip bir soruyla başlıyorsun. Arkadaşım.
Hayır, niye sevmiyor bizi?
Bilmiyorum. Kimseyi sevmiyorum.
Ben sizi seviyorum.
Hakikaten.
Sizi niye sevmeyeyim?
Hayır sen niye sevmiyorsun bizi ya?
Hayır sev ben seviyordum. Geldiğiniz ana kadar çok seviyordum.
Yok, kesin senin bir işin var. Yoksa mutlaka severdim bizi yani.
Ne oldu? Mesaj mı yazıyorsun?
Aldın adamı yanına. Kim gelse şuraya yanına alıyorsun. Sor adama soruyu. Kerem Alışık'ı getirdim sana, daha ne yapayım?
<clears throat> Evet.
Bizi sevmiyor ya.
E, ama alışık demek ki gelmeye. Yani o şimdi e, çok sıkıntılı davranmıyor zaten şu an.
Evet. <laughs>
Gerçekten
Evet.
Evet.
çok sevindim gelmeniz.
Hayatında duymadığı, onu çok ilgilendirecek bir soruyla geliyorsun. Önce söyle seyirciye.
Gerçekten bir yönetmenin gübreyle yetişmiş olabileceğine inanıyor musunuz?
Arkadaşım!
Duymadığı bir sorudur bence. O da düşünecektir. Yani düşündürücü, merak ettirici bir...
Niye işin içine beni katıyorsun?
Ama sizsiz olmaz hocam.
Evet, sizsiz olmaz yani.
Organik bir hayat hep örnek veriyorlar ya Türkiye'de şu an.
Beni katmadan Kerem Alışık'a çok...
Ama sizi katmadan gübre olmaz.
Bak, şey, bak.
Siz bizi biraz sevseniz üstünü biz tamamlardık ama siz hiç bizle ilgilenmiyorsunuz.
Kerem abiciğim, Cem Yılmaz'ın filminde her şey komik, bir senin sahnende ağlıyoruz.
He.
Şimdi burayı da mı karıştıracak? <laughs>
Ee, işte ben dedim, ben dedim bu program o program değil yani.
Doğru söyledi. Doğru söyledi. Doğru söylüyor.
Evet.
Doğru söyledi. Ama bunların hepsine Google'dan bakıyor orada.
Yani ama sen yani biraz tabii bu konuda daha acemi talk show konusunda beni ondan çağırdı.
Evet.
Yoksa çağırmaz.
Estağfurullah. Olur mu öyle şey? Ne ben?
Yani tabii tabii.
Arkadaşım sen mesajı aldın mı?
Şimdi.
Komik bir filmin içerisinde girip sabote edip ağlatıyorsa insanları, burayı da sabote etmeye gelmiş olabilir.
Yok. Ha.
Al eline kontrolü.
Ha.
Evet, evet doğru söylüyor.
Evet.
Anladın mı?
Evet. Bu, burada ben, ben ağlatacağım lütfen.
Evet ama kalbimi kırıyor. Bilmiyor ki o kırdığı kalbin içinde belki de o var.
Biraz kırar. Kırar. Ee, evet.
Ya.
Şimdi o çok da...
Evet, evet.
Arkadaşım bak adamla beni karşı karşıya getirdin ya. Biz birbirimizi seviyoruz belki.
Kendiniz kaşındınız.
Evet bak heh, biraz
Kendiniz kaşındınız.
Evet.
e, arayı arayı bulabiliyoruz.
Evet. Tamam. Evet, şu anda program başlıyor.
Şu an.
Üç, iki, bir. Ver müziği, sor sorunu.
Tamam, iyi akşamlar.
Gel abiciğim.
Ha, başlıyor, pardon ben yanlış.
Ver müziği, sor soruyu.
Evet. Evet ama evet ya siz buraya ya ben oraya.
E, o, yok, siz rica ederim, siz böyle
Yani nasıl rahat ederseniz. Çünkü akşam gece olacak gerçekten oturan.
Otur ulan şuraya.
siz, siz oturun.
Aç ağzını. Sor soruyu.
Ağzında ne var?
Hayır, soru sor.
Çok özür diliyorum. Yani beni buralara götürüyor.
Ay, ama aç ağzını dediniz.
Aç sor, sor, sor. Soruyorum şey
Evet evet.
Evet, buyurun.
olarak soruyorum. Ee, Kerem Bey, neden o?
Evet, evet.
Şimdi ben soru da sormuş oluyorum. Seyirci ne dedi, ne dedi derken cevap geliyor.
He, cevap geliyor.
Süper bir sistem buldum.
Evet, ne? Çünkü ben o söylemiştim yani o ama yapam yani o yüzden şey olmadı.
Evet. Bence
Kestik. Şimdi bunu yapsanız normalde sıkıntı yok. Ama seyirciye anlatıp niye?
Normalde
Gel buraya.
aman.
ya bu affedersin toprak sahibi gibi sürekli
Arkadaşım vallahi...
ama şu